Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere yeni bir atama haberinden bahsedeceğim. Bu tarzda alım ilanlarını, memur atama ilanlarını kaçırmamak için YouTube kanalıma abone olabilirsiniz. Eğer ben takip edemiyorum, benim vaktim yok diyen arkadaşlarım için de danışmanlık hizmetimiz var. E, güncel bilgisayar Instagram adresime mesaj atabilirsiniz. Şimdi detaylara geçelim. Şimdi arkadaşlar burası güncel bilgisayar nokta com bizim web sitemiz. Burada alım ilanlarını paylaşıyoruz. Burada sizinle ilgili alım haberi var mı, bir atama var mı? E, buradan arama kısmına mesleğinizi yazarak enter'a bastığınızda e, karşınıza çıkacaktır. Ya da e, tıkladığınızda karşınıza çıkacaktır. Sizinle ilgili e, alım haberleri veya e, mesleğinizle ilgili bir haber varsa buradan görebilirsiniz. Magazinel haberleri paylaşmıyoruz. Sadece e, atama haberlerini paylaşıyoruz burada. Şimdi memur ilanlarını, memur ilanları için bugün BOTAŞ'ın e, alımı vardı arkadaşlar. iki yüz otuz iki sürekli işçi ve otuz engelli işçi. Şimdi bunların detaylarına geçelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada iki yüz otuz iki kişilik e, personel alımı var. Burada yirmi üç on iki yirmi yedi on iki tarihleri arasında Türkiye İş Kurumu'nun internet adresinden başvurularınızı yapabiliyorsunuz. Peki burada kimler alınıyor arkadaşlar? Hangi bölümlerden alımlar var? E, ona bir bakalım isterseniz. Burada müfettiş yardımcısı, inşaat mühendisi, müfettiş yardımcısı, makine mühendisi alımı var. Burada yine diğer niteliklerde tabii ki Y D S şartları isteyebiliyor. Bu eğer bölüm size uyuyorsa nitelik şartlarını kontrol etmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Ee, burada yazılı sözlü e, sınav tarihli, yazılı ve sözlü sınavlar var arkadaşlar. Daha sonrasında mühendis alımı var. Bilgisayar mühendisi ile ilgili. E, bilgisayar mühendisi ile ilgili yine mühendislik alımları var. Uzman yardımcısı alımı var hukuktan arkadaşlar. Yine makine mühendisi alımı var. Elektrik elektronik mühendisi alımı var. Uzman yardımcısı alımı var. Ee, burada devam edelim. Elektrik elektronik mühendisi, inşaat mühendisi, makine mühendisi, makine, inşaat. Daha sonrasında harita mühendisi, harita ve kadastro. Burada ön lisanstan bakın arkadaşlar bir alım var. Ee, harita ve kadastrodan mezun olan arkadaşlarımızın başvurabileceği. E, harita ve kadastrodan yine bir e, alım daha var. Jeoloji mühendisi alımı var. Jeofizik mühendisliği alımı var. Burada şartlar var arkadaşlar. Eğer meslek uyuyorsa arkadaşlar e, siz bu detaylı kısma bakabilirsiniz. Ben hani video süresi çok uzamasın, ilgili olmayan arkadaşlarımın vaktini çok almayalım diye e, kısa kısa geçeceğim arkadaşlar. Çevre mühendisliği alımı var. Harita ve kadastro tekrar bir alım var ön lisanstan. Mühendislik alımları var. Makina, çevre. E, Burada arkadaşlar dikkat edilmesi gereken noktalardan bir tanesi üç yıl boyunca nakil isteğinizde bulunamıyorsunuz ve otuz beş yaşını doldurmamış olmanız gerekiyor. Makine, makine ve megatronik ile ilgili bir ön lisans alımı var. Elektrik ve elektrik, elektrik ve elektrik enerjisi üretimi, iletim ve dağıtımı ile ilgili ön lisanstan bir alım var. Daha sonrasında elektrik elektronik teknolojisi ile ilgili yine ön lisanstan bir alım var. Elektrik mühendisliği var, makine mühendisliği var, sivil savunma, itfaiyecilik var.
Daha sonrasında yine elektrik elektronik teknolojisi, makine ve mekatronik. Daha sonrasında yine elektrik elektronikle ilgili bölümler arkadaşlar. Makine, mekatronik. Ee, devam edelim. Farklı bir bölüm var mı? İnşaat teknolojisi bölümü var burada arkadaşlar. Ön lisanstan. Daha sonrasında inşaat mühendisliği. Ee, makine var. Bakalım farklı bir bölüm görebilecek miyiz? Bakalım. Ee, ayrıca arkadaşlar bu alımların hepsinde Y D S şartı yok. En üstteki müfettişlik için olanlar da var. Ona dikkat edelim. Yani hepsinde burada e, şey yok. Y D S şartı yok. Onu belirteyim. İnşaat teknolojisi, makine mekatronik genelde tabi bu e, bölümlerden alımlar yapılmış. Burada İ B F var. Onu İktisadi İdari Bilimler, e, Siyasal Bilgiler Fakültesi gibi bölümlerden mezun olan arkadaşlarımın başvurabileceği yine alımlar söz konusu arkadaşlar burada. Bakalım farklı bir alım görebilecek miyiz? E, bu şekilde arkadaşlar genelde teknisyen, tekniker bu bölümlerden alımlar yapılmış. E, otuzda engelli işçi alım var. Hemen ona da bir bakalım. Evet arkadaşlar, engelli kadrosundan da otuz kişilik bir alım yapılıyor. Burada da mezun olan bölüm adalet, muhasebe ve vergi uygulamalarından biri olacak. Yani ya adalet ya da muhasebe ve vergi uygulamaları olacak. otuz kişilik bir kontenjan ayrılmış arkadaşlar. Yine aynı şartlar burada da geçerli. Ee, Ankara'ya bir alım söz konusu bu alım için. Yine aynı başvuru tarihleri geçerli. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.